Pasliga'da gecenin son maçında bir tarafta geçtiğimiz sezonun namağlup takımı NOWW City, diğer tarafta ligin yeni takımı şampiyon unvanlı Doğuş Rulman. Hoş geldiniz arkadaşlar. Doğuş Rulman güzel bir galibiyetle başladı. Namağlup takımı yendi. NOWW City için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. NOWW City bu sezona ilk maçında mağlubiyetle başladı. Bugün gerçekten çok tutuk oynadılar. Burada Doğuş Rulman da ekstra tabii ki oynadı. Tebrik ediyoruz. Sen geçtiğimiz sezondan cezalıydın. Oyuna giremedin. Güzel galibiyet, güzel başlangıç. Maç sonu görüşlerini alalım kardeşim.
Abi rakip gerçekten iyiydi. İyi arkadaşlar, temiz arkadaşlar. Biz de Turgay abiyle bir yapılandırma yaptı Turgay abi sağ olsun. Doğuş Rulman adında bir takım çıkardı. Temiz arkadaşlar buldu, iyi topçular buldu. Mükemmel topçular hepsi. Ya bu sene inşallah Allah nasip ederse şampiyon olarak bitireceğiz. İnanıyoruz. Arkadaşlara da çok inanıyoruz. Biz de arkadaşlar her zaman yanında olacağız. Böyle Turgay abi bugün yok. Bugün biz yanındaydık arkadaşların. Bir dahaki maçta Allah'ın izniyle Turgay Başkanımız da yanımızda olacak.
Turgay Başkan'a biz de buradan selamlarımızı iletelim.
Eyvallah,
Bundan sonraki maçlarda da başarılar dileyelim.
İnşallah.
Hoş geldiniz Pasliga ailesine.
Eyvallah, teşekkür ederim. Çok sağ olun.